Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Su enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir. Genel olarak bir niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakımıma başlıyorum. İnşallah dediğim gibi her birinizin hayrını olur. Gönlüne göre olur. Niyetleriniz, dilekleriniz inşallah. Sana uyanı kabul et, uymuyorsa gönder evrene. Çünkü genel olarak bakım olduğu için herkesin gönlüne hitap etmeyebilir. Ya Allah, Bismillah. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Ya Rabbim, sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareğimi suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek niyetleniyorum. Kanalımda beni izleyen, abone olan, beğeni, bütün abonelerime, her birinize ayrı ayrı niyet ediyorum. İnşallah dediğim gibi hayrınıza olur. Sizler de o esnada niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Bakalım kimlerin hayrına. Ya Allah, Bismillah diyerek ben de odaklanıyorum. Enerjimi suya birleştiriyorum. Sizlerin enerjisiyle inşallah. Yansıttığınız enerjilerinize baktığımda çok umutsuz, kaygılı olduğunuzu görüyorum. Enerjileriniz, yıldızlarınız çok düşük ama çok dualarınız var. Dilekleriniz var, dualarınızla beraber şifalanmalar, bolluğa, berekete geçeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ertelenmiş, yarım kalan, hayatınızda ne ise yarım kaldığın bir şey olduğunu düşünüyorsunuz.
Ama tamamlamak üzere oluşumlar başlamaya başlamış. Şu anda iletişiminiz yok. Ama karşılıklı hayatınızda bir aşk var. Ama birbirinizde hanginizde olduğunu pek göremedim. Onu biraz şey olarak, karışık olarak ama birinizde bir risk görünüyor. Bu risk gibi görünen bir durum var. Aslında aşılması gereken bir risk. Çok detaylar görünüyor ama karşı taraf evli olarak ya da boşanma üzere olabilir. Bu kişi büyük bir risk ve mücadele sizi bekliyor. Ama birbirinizi de çok seviyorsunuz. Güzel bir bağ var aranızda. Yine burada bir muradınız, bu muradınız 3-5 aya kadar. Çünkü bu bir evlilik, bir niyet, bir yüzük halkası çıktı niyetinizde. G, S, A harfleri falınızda çıktı. Bu isimde olan biri olabilirsiniz. Bu 3-5 aya kadar güzel bir evlilik yol görünüyor. İnşallah sizde bu S, G, A harfi olan kişiler. Burada gene bir yorgun, çok yorgun bir kalp var. Özellikle akşam saatlerinde ruh halinizde bir değişkenlik, bir durgunluk, durduk yere sıkıntı, gerginlik, bir anda evdekilerle zıtlaşmalar, sebepsiz öfkelenme, ağlama hisleri yaşıyorsunuz. Yüreğiniz bir türlü rahatlığı, huzuru bulamamışsınız yüreğinizde. Bu hayatta yaşadığınız olaylar yüzünden hanenize, size, sevdiklerinize çok zarar vermişler. Eski günlerinizi çok özlüyorsunuz. Ama bu üzerinizdeki kötü bir enerjinin etkisi, bu yüzden bazen avuç içlerinin, bazen de parmak uçlarınızda bir sinir çekilmeler veya uyuşmalar oluyor. Siz şu an bunların farkındasınız. 2-3 hafta içerisinde bir haber var. Parayla alakalı bir beklentiniz mi var? Bu parayla da ilgili büyük bir nazar etkisinde bu para. Yani bu para, beklediğim bir paraya, ona bile nazar göz değmiş, göze gelmişsiniz. Bu parada o nazardan dolayı büyük ihtimalle etkisi altında olduğu için Biraz zorlanmalar oluyor, parayı da etkiliyor. Siz de sürekli zaman zaman ağırlık, esnemeler, gözlerinizde yaşlanmalar oluyor. Maddiyatla da ilgili nazara gelmişsiniz, şifalanmanız gerekiyor. Hep nazar, büyü, olumsuz enerjiler. Aslında burada da tütsümü yanıyor ama 2-3 yerden para alacağınız görünüyor. A, H, M harfi çıkmış. Bu harflerden olan kişiye siz borç bir para mı verdiniz ki? Bu para size geliyor. Borç verdiğiniz para. A, H, M harfli olan kişiden borç vermişsiniz ama alacaksınız bu parayı. Gerçekten de olumsuz enerjiler. Burada da tütsüm yanıyor ama baş harfi, gene bir baş harfi, gene harf yansımış C, E ile başlayan birisi burada gördüğüm kişi çok güzel bir haberin var. Senin soy başında da soy isminde de olabilir. C, E ile başlayan kişi, güzel bir haberin var. Bu haber sonrası bir kağıda imza atacaksın. Belki bir nikah, belki resmi olan bir yerde bir evraklı iş olabilir. Resmi dairesi de olabilir, iş görüşmesi de olabilir ama güzel bir evrak imza atıyorsunuz. İnşallah dediğim gibi kimin niyeti ise işle de olabilir. Resmi bir yerden bir bağlantısı olan içinde bu resmi evrak imzalaması da güzel olabilir. Evlenmeye, yani bu düğün değil bir nikah gibi de olabilir. İnşallah dediğim gibi yani o şekilde belirlendiği için, çünkü bir kağıda imza atılıyor. 7-8'li vade görünüyor. İş görüşmesinde olur. Bu dönemlerde sadakalar vermeniz gerek. Bir verirseniz 3 alırsınız. Mübarek ayların hürmetine bir dileğin, bir muradın var. 5 hafta içerisinde bu dileğiniz gerçekten bu dönemlerde çok istediğin, dualar ettiğin bir konuyla ilgili gene bir niyet.
Bu 7-8 vadeli görünen iş görüşmesi de çok güzel. Dediğim gibi bir şöyle başınızdan bir garibanı da sevindirseniz, bir ekmek parası da verseniz bir sadaka bin belayı def eder derim. İşinizin gücünüzün rast gitmesi için, olumsuzlukların, enerjilerin üzerinizden gitmesi için. Evde bir dalgınlık, bir bunalma, bir sıkıntı görünüyor evin içerisinde. Öyle dalıp dalıp gidiyorsun, bir bunalım içerisindesin. Çalışmadığın için işle ilgili bir kaybınız var. Kaygılar içerisindesin. Bir şeyler yapmak adına bazı girişimleriniz olacak ama girişimlerinizde başarılar olacak. Siz de bir kaygı, bir endişe, bunlardan dolayı da vesveseler oluyor. Siz birkaç kişiyle konuşmalar yapacaksınız. Bu konuşmalardan sonra bu iş için adımınızı atıyorsunuz. Sizin için hayırlı olacak ama şu vesveseleri, kaygıları aklınızdan bir silin yani. O kaygılardan, o vesveselerden uzak durmalısınız. Ya şöyle bir oturun, ne bileyim güzel bir olumsuzluklar için bir tütsü de yakın, bir defne yaprağı, ne bileyim adaçayı, şöyle bir yakın 7-40 çeşit tütsüler satılıyor. Kendinizi bu halde hissediyorsanız, bak ben bir de burada mum yanmıyor, tütsü yanıyor. Çünkü kötü enerjiler için. Ellerini açmış bir anne, yani büyüklerden biri, anne veya babaanne de olabilir, anneanne de olabilir. Evladıyla ilgili bir sıkıntısı var bu annenin mi, anneannenin mi, bir büyüğün bir ellerini açmış çok güzel bir duası var. Evladıyla ilgili bir hastalık da olabilir ya da bir tehlikeme atlatmış bir olay yaşamış, yani başından bir iş, bir şey dönmüş yani, veya davalık bir mahkemelik de olabilir bir davası, yani mahkemelik davası da olabilir ama bir de yol kavuşma için bir de yol çıkıyor görünüyor burada.
Hanenizin içerisinde kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Son zamanlarda bir taşınma mı istiyorsunuz? O bulunduğunuz ev size iyi gelmiyor mu? Bununla ilgili de bir ev arayışınız var ama parayla ilgili biraz beklentileriniz var. O haber size gelecek. Akabinde de taşınacağınız görünüyor. Tabi biraz da maddiyata bağlı. Ama taşınacaksınız. O parayı da denkleyeceksiniz. Yine burada bir sürpriz sizi bekliyor. Tam da sizin istediğiniz gibi kiminle neyi niyet ettiyseniz en imkansız olduğunu düşündüğünüz, gördüğünüz şey gerçek oluyor. Birdenbire bir yol açılacak ve kavuşma oluyor. Bir taraftan sizinle uğraşan insanlar var. Sakın enerjinizi düşürmeyin. Çünkü genelde enerjisi düşük olan insanlara olumsuz cümlelerle, konuşmalarla saldırılar oluyor. Çünkü yani göze geldiğiniz için beklenmedik bir sürpriz düşündüğünüz kişi aklınızdaki, yüreğinizdeki size olmadık bir anda bir taraftan da bir sürpriz yapacak bu kişi, bir taraftan da sizi kaybetme korkusu var. Zamanı kaybetmek istemiyor. Boşa giden zamana çok üzülüyor. Çünkü dediğim gibi bazı şeyler yaşadığı için ama olmadık anda da güzel bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. İnşallah kimin niyeti neyse onun niyeti olsun. Kalbinizden, yüreğinizden ne geçiyorsa Yüce Rabbim tez vakitte kavuştursun. Rabbim sizinle olsun. İnşallah yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'ıma emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Derman ananızı da unutmayın. Desteklemeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Yürekten, içten söylüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Cümlemizin inşallah. İnşallah da beğenmişsinizdir. Dilimin döndüğünce bir şeyler aktarmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Amin inşallah.